Selamun aleyküm arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün bu videoda çay partisini yapıyoruz. Sekoya kasabası çay partisi alan operasyonu mu? Alan, evet, alanını yapıyoruz arkadaşlar. Bu alanı biliyorsunuz seviye 90'da açılıyor. Ve ben de ilk kez giriyorum arkadaşlar. Ve sizlerle birlikte videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Detaylı anlatmak için. Şimdi devam ediyoruz. Atı bindik arkadaşlar. Atla gideceğiz buradan arkadaşlar. Çünkü daha hızlı gitmemiz için ya da daha fazla hasar pardon, attan indi bu. Yanlışlıkla elim dokundu. Diğer ata binip devam ediyoruz. Geride kaldık. Hadi barikatlara dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Buralara vurulursak işte böyle yavaşlatır bizi. Karşımızda bombalar çıkıyor arkadaşlar. Bunları basmamaya çalışırız. Zıplarız ve gideriz. Burada atışlar var. Bunları da atla geçmemiz gerekiyor. Böyle de geçebiliyorsunuz ama biraz düşebilirsiniz. Düşerseniz zaten yakar. Yakarım yakar. Bak düştüm ben. Bak canım gidiyor, görüyorsunuz. Devam. Şimdi arkadaşlar bundan sonra karşımızda sopayla vuracak. Yani testerenizz falan olması gerekiyor yan silah olarak. Çünkü buradakilerin arkasından gidip bak böyle vurmanız gerekiyor. Yoksa silahla çok zor giderler. Ama testere ya da kılıç falan filan yan silahınızla alabilirsiniz bunları arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bakın böyle yavaştan gelip arkasından tabii ki onunla çıkmamanız gerekiyor. Onunla çıkarsanız zaten keserler, sizi vururlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar sağ olsun geldiler, takıma yardım ediyorlar. Daha hızlı bir şekilde geçmemiz için seviyeleri çünkü daha yüksek. <coughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Videolara beğeni atın, yorum atın. Varsa benden bir istediğiniz bir video falan ya da mesela yardım lazım olursa, mesela bilmediğiniz bir yer varsa videosunu istiyorsanız yorumda yazın. Ben kesinlikle bir gün içerisinde istediğiniz videoyu çekip sizlere paylaşırım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi muhafızların boss'u var biliyorsunuz. Normalde de Sekoya savaşlarında çıkıyor. İşte ilk başta bunu kesiyoruz. Bunda dikkat etmeniz gerekiyor şurada. <clears throat> Pardon. Şurada sandıklar var. Sandıkların arkasına saklanarak kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü fazla ilerlerseniz vurup canınızı indirir. Düşersiniz. O yüzden size vurduğu zaman böyle saklanın.
Bakın arkadaş saklanıyor orada ama gözünde onun arkasından vuruyor. Arkadaşlar siz de aynı şekilde buradan vurabilirsiniz bakın. Böyle işte. Bu arada yarın güncelleme gelecek arkadaşlar. Güncelleme videosunu çekmemi isteyen varsa arkadaşlar yorumda yazabilirler. Yani güncelleme hakkında bilmediğiniz bir şey olursa yoruma yazın. Ben güncelleme hakkında detaylı bir anlatım, bir videosu çekerim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sekoya kasabası, çay partisi, kalkanım pert. Uzaktan vuruyoruz. Tamamdır arkadaşlar, bu kesildi. Bundan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Şurada bir sandık çıkacak. O sandıktan gidip de böyle atları yakalıyorduk ya, böyle bir ip var. O ipten almamız gerekiyor. İpleri aldıktan sonra ata biniyoruz. Bakın böyle gösterdiği gibi. Oradan karşıdan atlı geliyor. Atlıların üstüne fırlattığınızda bomba gibi kullanıyorsunuz onu da. Onu alıp direkt oraya fırlatıyorsunuz. Onlar zaten yakalanıp düşüyorlar attan. Geberiyorlar. Arkadaşlar gitti. Bu ne çok hızlısınız Allah aşkına. Detaylı anlatmak için arkadaşlar geriden geliyorum. Şimdi bakın attılar, bak görüyorsunuz. Bomba gibi seçiyoruz ve üstüne atıyoruz. Arkadaşlar tam oh, bombanın içine girdim. Bakın buraya kırmızı kırmızı bombalar geliyor. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Onların içine girmeyin. Bakın böyle etrafından geçin. Çünkü onlar patlar ve sizi de patlatır. Canınız gider, kalkanınız gider. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar temizleyip gidiyor. Elinize ipi alıyorsunuz, fırlatıyorsunuz. Bakın böyle düşüyorlar. Burada silah kullanmıyorsunuz. Silah bir işinize yaramıyor arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyoruz. Şimdi burada da bir parti <clears throat> askerler falan geliyor. Onları da almamız gerekiyor silahla.
Hey maşallah siz takım arkadaşlar çok fena gidiyor ha. Yeni <clears throat> boss çıktı arkadaşlar. Bunu da kesmemiz gerekiyor. Bunu da kesmemiz gerek burada arkadaşlar. Bundan kestikten sonra son boss'a geçiyoruz. Aha, arkadaş fırlattı. Tabancalı. Arkadaşlar kanalıma abone olup destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Sayımız iyi gidiyor arkadaşlar. 1500'ü geçmişiz ama izlememiz çok az arkadaşlar. Bilmiyorum videolarım ana ekrana falan mı çıkmıyor yoksa başka bir şey mi anlamıyorum arkadaşlar. Tanıdığınız dostlarınız, arkadaşlarınız varsa arkadaşlar kanalın ismini verirseniz abone olursa çok sevinirim. Elimden geldiği kadar sizlere iyi içerik, iyi güzel videolar çekmeye çalışırım. <clears throat> İhtiyacınız olan bilmediğiniz şeyleri çekmeye çalışırım arkadaşlar. Sizin de varsa böyle bir video önerimi falan arkadaşlar söyleyin. Yorumda bana yazın ya da Discord adresime yazın arkadaşlar. Ben oradan sizin istediğiniz gibi videoları çekmeye çalışırım. Seviyorum sizlerin hepinizi arkadaşlar. Lifeafter oyun sever arkadaşlarım. Adamsınız adam. Hadi kesiyoruz. Bu da kesildi arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Cephaneleri fırlayalım. Canlar da sıfıra düşmüş. Kalkan da düşmüş. Bir seviyeye ulaştınız. <laughs> Arkadaşlar son boss'a geldik. Son boss'un da şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazen mavi bir zehir fırlatıyor. Mavi zehiri fırlattığı zaman da dikkat edin. Onun karşısına gelmeyin. Çünkü ara ara veriyor, fırlatıyor. Çünkü aralığın içinde tutun kendinizi. Mesela şimdi fırlatacak birazdan. O fırlattığı zaman şey yapın arkadaşlar. 4 tane fırlatıyorsa arada tutun kendinizi. Yani iki yan tarafınızdan geçmesi gerekiyor. Mesela bakın şimdi. Bakın gördüğünüz gibi. Tam arasında tutun kendinizi, size vurmaz o arkadaşlar.
Bakın bir de böyle fırlatıyor. Bak üstüne atarsa sizi yakalar. Üstünüze düşerse sizi yakalar bu arkadaşlar. Biraz dikkatli olmanız. Bakın benim üstüme düştü, yakaladı arkadaşlar. Gördünüz mü? Bırakana kadar zaten canınızın yarısını alıyor. İşte arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi oyunlar dilerim. Sizi seviyorum arkadaşlar. Seviyorum sizlere.